Başladı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sefer Hüseyin, bak burası Bakara suresinin 185, 180. Ayetler, 186. Ayetleri, Ramazan-ı Şerif'ten bahseden ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezi. Şehir Arapçada ay demektir Sefer Hüseyin, tamam mı? Ramazanellezi, Ramazan ayı. Ellezi, ol bir Ramazan ayı ki, yani Ramazan ayı şerefini neden kazanıyor? Onu izah buyuruyor Cenab-ı Hak burada. Ünzile, inzal olundu. Nerede? Fihi, o Ramazan Şerif ayının içerisinde inzal olundu. Ne? El Kur'anü. Kur'an-ı Kerim nerede inzal olunmuş demek ki? Cenab-ı Hak tarafından ünzile, nezele fiilinden gelir. Enzele, ünzile. İleride öğrenirsin. Bu meçhul bir fiildir. İf'al babından gelir. İleride bunu dinlersen inşallah. Şimdi aklın ermiyor pek ama o zaman anlarsın. Ünzile fihil Kur'an'ı meçhul fiildir. Ünzile inzal olundu. Nerede? Fihi, o Ramazan Şerif ayında inzal olundu. Ne? El Kur'an'ı. Kur'an-ı Kerim inzal olundu. Kur'an-ı Kerim'de hal yapılabilir. O Kur'an-ı Kerim ne olduğu halde uygun oluyor. Hüden, hidayet kaynağı olduğu halde o Kur'an-ı Kerim. Kim için hidayet kaynağı? Linnâsi, insanlar için. İnsanlar için hidayet kaynağı olan o Kur'an-ı Kerim ne yapıldı? Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde nazil oldu. Daha niçin o Kur'an-ı Kerim ne olduğu halde? Ve beyinatin. Evet. Minel hüda. Hidayet, Cenab-ı Hakk'a ulaşmanın yollarını beyan eden Kur'an-ı Kerim ne yapıldı? O ayda inzal olundu. Daha vel furkan, iyi kötüyü kötüden, hakkı batıldan tefrik eden o Kur'an-ı Kerim o Ramazan-ı Şerif ay içerisinde nazil oldu. Fazla oynatma oğlum şöyle. Heh. Şimdi femen şehide, kim Cenab-ı Hak tarafından o aya ulaştırılır da o aya şahit olursa, minküm sizden kim o aya şahit olursa, men kim demektir. Kim o aya şahit olursa, ulaşırsa, Cenab-ı Hak eşşehra o aya ulaşırsa, buradaki o ay ifadesi nereden çıkarıyorum? Burada lam-ı tarif var.
Ondan o ay yani Ramazan-ı Şerif manasına çıkar. Normalde şehir ay demektir. Mutlak ay manasında ama buradaki lam tarif o ay bilindik ay yani Ramazan-ı Şerif'e Cenab-ı Hak tarafından ulaştırılırsa felyesumhü, o ay ne yapsın? O ay içerisinde oruç tutsun, o ayda tutsun, o ayı tutsun manasında ama o ay içerisinde oruç tutsun. Femen kâne, kim de ise, nedir ise? Evet, meridan, evet, hasta ise, ev ala seferin veyahut da sefer durumunda ise, yani yolculuğa çıkmışsa oruç tutamayacak durumda, çünkü o sefer, sefer ayı, o yolculuk demek oğlum sefer.
Arapça da bilemiyor yolculuğu abi.
Senin ismin de Sefer Hüseyin. Şimdi bak, ev ala seferin, sefer üzerinde ise, yani yolculuk halinde ise, meşakkat durumunda veyahut da kendisine sıkıntı veren oruca mani bir hastalık var ise fe'iddetün min eyyamin uhar. Uhar diğer demektir. Başka demektir. Diğer günlerden ne yapsın? Günü tamamlasın. Yani tutamadığı gün kadar diğer günlerde ne yapsın? Oruç tutsun buyuruyor. Yuridullâhe, yuridullahu, yuridu murad ediyor. Kim? Allahu Cenab-ı Hak murad ediyor. Kim için? Bikümül usra, yusra. Sizin için Cenab-ı Hak kolaylık murad ediyor. Da ve la yuridu bikumul usr. Usur yani zorluk murad etmiyor. Usur zorluk demektir. Yusur kolaylık demektir. Hani Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır diyoruz ya. İşte oradaki yessirdeki kolaylaştırmak manasında. Yessir kolaylaştır ve la tuassir zorlaştırma. İşte Cenab-ı Hak sizin için kolaylık murad ediyor. Yani illa hasta olsanız da yolda olsanız da Ramazan'ın içerisinde mutlaka Ramazan tutacaksınız diye size bir zorlama yapmıyor Cenab-ı Hak. Sizin için zorluk değil de kolaylık istediği için size merhametinden dolayı ne yapıyor? Oruç hastalık halinde veya yolculuk halinde sizin için başka günlerde tutma ruhsatını beyan ediyor. Veli tükmülül iddete ve diğer günlerde ikmal edesiniz, günleri tamamlayasınız için veli tükebbirullah ala ma hedakum, Allahü Teala sizi hidayete eğdirdiği için, hidayet üzerine kalk buyurduğu için Cenab-ı Hakk'ı yücelemeniz, Cenab-ı Hakk'a ubudiyet göstermeniz Ve günleri tamamlamanız için icap eden hal demek ki Cenab-ı Hakk'ın bizi hidayet üzerine halk eylemesi. Cenab-ı Hak bizi hidayet üzerine halk eylediği için Cenab-ı Hakk'a ne yapacağız? Kulluğumuzu göstereceğiz, onu yüceleyeceğiz. Sonra da ne yapacağız? Bizim üzerimize farz olan Ramazan orucunun günlerini ne yapacağız? Tamamlayacağız. Cenab-ı Hakk'ı orucu tamamlayın ve Cenab-ı Hakk'a tekbir getirin. Yani onu yüceliğini itiraf edin, kulluğunuzu ona arz edin buyuruyor. Leallekum teşkurun. Öyle yaparsanız siz şükreden kullardan olmuş olursunuz. Umulur ki artık Cenab-ı Hakk'a teşekkür edersiniz, şükrünüzü izah edersiniz buyuruyor. Diğer ayette de Resulullah Efendimiz muhatap ama bize bir takım müjdeler var burada. Onu hemen mana verelim. Ve izâ se'eleke ibâdî anni ve izâ se'eleke, sana sual ettikleri zaman Habibim, ibadi kullarım, kullarım buradaki ya nisbiye yağıstır. Benim kullarım, anni benden, bunları öğreneceğin ileride inşallah. Benden kullarım seeleke sana sual ettikleri zaman ey Habibim, fe inni muhakkak ki ben garibün sana beni soran kullarıma de ki fe inni garibün mahiyetindedir ayet celile. Fe inni garibün, ben ne yapayım? Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ben kullarıma yakınım. Çünkü Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan münezzehtir. Daha önce anlatmıştım değil mi sana? Cenab-ı Hak yerde de değil gökte de değil diyoruz. Çünkü yeri de yaratan, göğü de yaratan Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan münezzeh.
Her yerde. Hazreti Allah.
Ücibü ne yapar? İcabet ederim ben diyor. Ücibü ben icabet ederim. Yani kabul ederim.
Mühezzeh ne demek?
Davetet davi ne?
Mühezzeh hani söylemiştin ya, Cenab-ı Hak havada ne demek?
Münezzeh, münezzeh. Yani yerde bulunmaktan, gökte bulunmaktan üstün. Yani yerde bulunduğu zaman ne demek? Gökte yok demek. Gökte bulunması ne demek? Yerde yok demek. Münezzeh demek ayrılmış manasında anlayabilirsin. Yani eksiklik gibi bir şey oluyor. Tamam mı? Tenzih etmek, ayırmak manasına. Ücibü, ben ne yaparım diyor? İcabet ederim. Kabul ederim. Neyi? Davetet dai. Dua edicinin duasını kabul ederim. Ne zaman yalnız? İzâ daani. Dua ettiği zaman dua edenin duasını ben ne yaparım diyor Cenab-ı Hak? Kabul ederim buyuruyor.
Tamam mı? Fel yestecibü li. O halde fa binaenaleyh manasındadır. Binaenaleyh fel yestecibü li. O halde ne yapsınlar? Benden isteyeceklerini istesinler. Vel yu'minu bi, ve bana ne yapsınlar? İman etsinler. Leallekum yerşüdün. Umulur ki doğru yolu bulurlar. Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle doğru yola kavuşurlar muhakkak manası da verilebilir. Şimdi bak Sefer Hüseyin, burada ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Bana dua ettikleri zaman dua edenlerin duasını kabul ederim diyor, değil mi? Ama dünyada, ama ahirette. Şimdi burada dünyada duaların karşılığı verildiği zaman o biraz daha hafif oluyormuş. Ama ahirette verildiği zaman duaların karşılığı çok fazla veriliyor imiş. Hatta dünyadakileri ettiği duaların ahirette karşılığını gördüğü zaman insan Ya Rabbi bu karşılıklar hangi amelimden dolayı verildi bana? Ben böyle dua etmemiştim. Ben böyle ibadet etmemiştim. Bu hangi ibadetimin karşılığı diye meleklere sual ettiği zaman, Cenab-ı Hakk'a ilticada bulunup meleklere sual ettiği zaman melekler diyeceklermiş ki falanca zamanda etmiş olduğun duayın karşılığı olarak Cenab-ı Hak sana bunu verdi. Dünyadayken vermedi, burada verdi deyince oradaki melekler diyeceklermiş ki, işte meleklere diyecekmiş ki insan keşke hiçbir duamın dünyadayken çıkmasaydı da hepsi ahiretteyken bana verilseydi, burada elime geçseydi diyecekmiş insan. Orada melekler diyeceklermiş ki ona dünyadayken öyle demiyordun ama dünyadayken ne diyoruz? Hemen dünyada ettiğimiz duaların karşılığı olsun diyoruz, değil mi Seversin? Tamam, kapatıyorum.
Dur.
Kapatıyorum, tamam.